Bir daha tırmanmak ister misin? Hadi gel. Tamam gel Berra'nın karşısına bir. Hadi Berra geliyoruz. Hadi bir. Eray buraya bir. Eray buraya binmen gerekiyor oğlum. Hah, şimdi birbirinizi kaldırabilirsiniz. Eray şuraya tırmanmak ister misin Berra? Şurada Eray tırmandı. Eray bak Berra tırmanıyor, gel istersen. Eray bak Berra tırmanıyor. Berra dikkatli ol. Bekle abi kaysın. Hadi Berra. Eray bekle oğlum. Hadi sen çık, ben tutmuştum. Hadi gel sıra Eray'da. Kay Berra. Berra kay kızım. Eray geliyor. Eray ayağını kırmızıya koysana.